Herkese selam. Dostlar, hepinizi selamlıyorum. Bayram arefesindeyiz. İngiltere'den sizlere on bayram müjdesi vermek istiyorum. Yeni programlar, yeni gelişmeler. Bunların sizlere de umut olacağını, moral olacağını, heyecan nedeni olacağını düşünüyorum. Bir ekip olarak bu çalışmaları yapıyoruz. Sizlerin de bu çalışmalara destekler vereceğinizi düşünüyorum. Bir, Birinci Koçluk Okulu'nu tamamladık. Eğitimi psikolog doktor Fatma Yeşilyurt hanımefendi ile birlikte verdik. altmış saate yakın canlı yayın yaptık. İnteraktif bir eğitim oldu. Programa Kanada, Almanya, Çekya, Azerbaycan ve Türkiye'den uzmanlar ve uzman adayları katıldılar. Bu programa katılanlar artık bizim platformumuzda yol arkadaşımız oldular. Çözüm ortağımız oldular. Bulundukları ülkelerde projelerini hayata geçirmeleri için birlikte çalışmalara başladık. Onlara bizi çevrelerine de tavsiye etmeye başladıkları için ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizlerin de programlarımızı, faaliyetlerimizi çevrenize, network'ünüze duyurmanızdan mutlu oluruz. İki, İkinci Koçluk Okulu ilanına çıktık. Bu programın duyuru linkini aşağıda sizlerle paylaşacağım. Bu program birincisini yapmış olduğumuz koçluk programının bir benzeri olacak. Geliştiriyoruz programı sürekli. Update ediyoruz. Bu programda öyle olacak. Beğeneceğinizi ve programı bitirdikten sonra sizlerin de çevrenize sonraki programlarımızı tavsiye edeceğinizi düşünüyoruz. Bu konuda kendimize güveniyoruz. Yaptıklarımız, hayata geçirdiklerimiz bundan sonra yapacaklarımızın referansı olsun. Ayrıca bir hızlı okuma kursu talebi geldi. Eğer bu talep olgunlaşırsa, yeterli müracaat olursa, bizi ikna edebilirseniz hızlı okuma kursumuzu Haziran ayında yapmayı planlıyoruz. Yani iknadan kastım yirmi yıl önce binden fazla katılımcıya ulaşmıştım. Vermiş olduğum hızlı okuma seminerleri beğenilmişti. E tabi aradan geçen yirmi yıl içerisinde köprünün altından çok su aktı. Hayat çok hızlandı. Dolayısıyla sadece kitap okumayı değil, hayatı da daha hızlı anlamalı ve okumalıyız diye düşünüyorum. Bu programı güncellemekle meşgulüm. üç. İngiltere, Hollanda, Uzak Doğu kapsamında on kadar farklı ülkeden uzmanların katıldığı özel bir mesleki gelişim çalıştayında biz de iki uzmanımızla eğitim verdik. Kurumsal bir eğitim programı oldu. Benzeri bir kurumsal eğitim programını tasarlamaya devam ediyoruz. Başınızı ağrıtan, sizi meşgul eden, gelişmek istediğiniz kurumsal, bireysel, gelişim eksenli eğitim taleplerinizi bize iletirseniz tasarımla birlikte yaparız ve ihtiyacı tespit ettikten sonra ihtiyaca uygun eğitimi hayata geçiririz. dört. Çözüm ortağı network'ümüzü genişlettik. Projelerimiz de Almanya'da artık yer almaya başlayacak. Almanya ve farklı ülkelerden uzmanların sunacağı eğitim teklifleri bizlere gelmeye başladı. Olgunlaştırıp detayları sizlerle paylaşacağız. Biz dünya çapında sinerji oluşturacak eğitim, seminer, kurs ve benzeri programları, faaliyetleri memnuniyetle organize etmeye hazırız. Bu yeteneğimiz var, bu birikimimiz var, bu network'ümüz var. Özellikle yaz aylarında farklı eğitimlerle karşınızda olmayı planlıyoruz. beş. Yaşayan danışmanlık yapıyoruz. Dünyanın her yerindeyiz ve her zaman bu faaliyetleri yapıyoruz. Sıra dışıyız. Ezber bozmaya çalışıyoruz eğitimlerde, faaliyetlerde. Dolayısıyla sınırları aşıyoruz, sınırlar ötesiyiz. Bu hizmetler uçurumun kenarındaki insanlara umut kapısı oluyor. Bundan emin olabilirsiniz. Psikolojik çareler dosyamız bunlardan biri, ilgi gördü. Askıda danışmanlık projemize destekler gelmeye başladı. Bu bir müjde. Kanada'dan bir takipçimiz dört gence destek kapsamında askıda danışmanlık sponsoru oldu. Askıya dört danışmanlık taktı. Psikolog Fatma Hanım bu kapsamda hizmetlerini sundu ve sunmaya devam ediyor. Bu sponsorumuza teşekkür ediyoruz. İngiltere, Kanada ortak tasarladık bir program. Askıya taktık bu projeyi. Dünyanın bir ülkesinden bir insan çıktı. Bu projeye ben destek veriyorum dedi. Dünyanın farklı ülkelerinden dört gence bu proje ulaştı. Bunu geliştirelim istiyoruz. Psikolojik çareler dosyamız farklı uzmanların destekleriyle devam edecek. Askıda danışmanlık projesini önemsiyoruz. Sizlerin destekleriyle bunun genişleyeceğini tahmin ediyoruz. Sizden bize para aktarmanızı beklemiyoruz. Desteğinizi doğrudan farklı ülkelerden uzmanlara aktarmanız yeterli. Organizasyonunu biz yaparız, sorun yok. Kendinize yatırım yapmanızı istiyoruz. Askıda danışmanlık ve diğer projelerimize sponsor olun ve farklı bir mutluluk yaşayın. Unutmayın, sizin askıya takacağınız her bir destek birikmiş sorunların askıdan inmesine çok ciddi katkılar sağlayacak. altı. Patreon hesabımızı sizden gelen teklifler üzerine açtık ve ilk destekler de gelmeye başladı. İlk adımı Amerika'dan bir takipçimiz attı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Projelerimizin birçok insana moral motivasyon sağladığını bize olan geri dönüşlerden anlıyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Hayata daha bir farklı bakmamı sağladınız ve hayata geri döndüm içerikli mesajlar alıyoruz ve bundan çok mutlu oluyoruz. Bu mutluluğumuza siz de ortak olun. Daha çok insana ulaşalım. Patreon hesabımız üzerinden aylık üç beş poundluk, dolarlık, euroluk katkılarınızla, küçük katkılarınızla sesimize, soluğumuza güç katabilirsiniz. Bir elin verdiğini diğer el bilmesin hassasiyetinde olanlara sesleniyorum. Rahat olun. Yapacağınız bu iyilik aksiyonunda adınız görünmeyecek, herhangi bir yerde paylaşılmayacak. yedi. YouTube'da bin takipçiyi aştığımızı ve kanalımızın onaylandığını daha önceki videolarımızda duyurmuştuk. Fikri Selim YouTube kanalımızın adını takipçilerimizden gelen teklifler, değerlendirmeler üzerine Motivaspirin olarak yeniledik. Yeni isimle birlikte yeni bir hedef belirledik.
Hedefimiz şu: dört Eylül tarihine kadar dört bin takipçiye ulaşmak ve dört bin saat izlenme süresine erişmek. Neden? Çünkü YouTube kanalımızda yer alacak uzun soluklu ve heyecan verici farklı projeler üzerinde çalışıyoruz. Çalışıyoruz diyorum çünkü İngiltere, Avustralya, Hollanda, Fransa, Amerika, Türkiye ve diğer ülkelerden sosyal medya ilgilileriyle, uzmanlarla görüşmeler devam ediyor. Ki bu projeler içerisinde bir proje var ki ben çok önem veriyorum. O projeyi yazmaya başladım. Taslak halini üç uzmanla paylaştım. Çok güzel geri dönüşler oldu. Projeye daha bir farklı bakmaya başladık. Sürpriz bir dosya olacağını düşünüyoruz. Canları gırtlağında yaşayanlara, yorulanlara, umutsuzluk girdabında sürüklenenlere oksijen aktarmak ve umut aşılamak boynumuzun borcudur. Bu yaşa kadar bu hayat bize çok şeyler kazandırdı. Şimdi sıra hayatın bize kazandırdıklarını bizim hayata geri aktarmamız, kazandırmamız. Sosyal sorumluluk demiyorum, bilginin zekatı demiyorum. Bu ve benzeri çalışmalara zorunluluk diyorum. Yapmalıyız. Zorunlu olduğumuz bu ve benzeri projelerin ölü doğmaması için biraz önce ifade ettiğim takipçi ve izlenme süresinin artışı çok önemli. Bu konuda sizlerden ciddi destekler bekliyoruz. Yalnız bırakmayalım kimseyi. sekiz. yirmi üç kitap yayınladık şu ana kadar. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, Amerika, Nijerya, Fransa ve Almanya'dan yazarların kitap projelerini tüm dünyada hayata geçirdik. Son kitapları da sizlerle ben paylaşacağım. Hem linkini vereceğim hem görsel olarak paylaşımlar yapacağız. Bu projeye katkı veren Amerika'dan ve İngiltere'den çözüm ortaklarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Yayıncılık kolay değil, tek başınıza yapabileceğiniz bir iş değil. Emeği çok olan, getirisi az da olsa keyfi yüksek olan bir meşguliyet alanı. Biz devam ediyoruz. yirmi dördüncü kitap sizin eseriniz olabilir. Biz istiyoruz sizin eseriniz olsun. Siz istemez misiniz? Bunu bir düşünün. Allah kimseyi kitapsız bırakmasın diye espri yapardım ben eskiden. O espriyi tekrar paylaşayım. Dosyanızı gönderin. yirmi dört ayar bir kitap yayınlayalım. İstediğiniz dilde, dünyanın her yerinde, ister e-kitap, ister kağıt baskı, ister her ikisi, bunu yapabilecek yeteneğe sahibiz, yapıyoruz. dokuz. altı online akademik konferans yaptık. kırk kadar ülkeden, her renkten, ırktan, inançtan, yüzden fazla bilim insanı ve onların öğrencileri programlarımıza katıldılar. yedinci online konferansı, virtual programı Mayıs'ta yapıyoruz. Kayıtlar devam ediyor. Yüksek lisans öğrencileri, doktora öğrencileri, akademisyenler bu programa katılabilirler. Bu konferansın şöyle bir farklılığı olacak. Bu konferansın onursal başkanlığını üniversitesi Ukrayna'daki savaşta yıkılan ve ülkesini terk etmek zorunda kalan, bizim de programlarımıza katılan, daha önceki programlarımıza konferans başkanlığı yapan Ukrayna'dan Profesör Olga Nosova'ya onursal başkanlık teklifinde bulunduk. Mayıs ayında yapacağımız konferansın başkanlığını onun yapmasını istedik. Çok memnun oldu ve Mayıs ayına kadar savaşın bitmesi ümidiyle kabul etti. Mevcut duruma eğer imkan vermez, katılamazsa onun ismini onursal başkan olarak konferans materyallerimizde ve konferansta paylaşacağız. Yine ülkesini terk etmek zorunda kalan Ukrayna'dan akademisyen Svetlana Hanım'a da bu daveti yaptık. Misafir olarak programımızda yer alabileceğini kendisine ilettik. Eğer imkan bulursa onu da programımıza bekleyeceğiz. on. sekizinci konferansta bir farklılık yapacağız. sekizinci konferansı İstanbul'da fiziksel olarak yapacağız. Evet. sekizinci konferans İstanbul'da olacak. Fiziksel olacak. Sultanahmet Meydanı'nda çok güzel bir otelde bu konferans gerçekleşecek. Anlaşmalar yapıldı. Bütün çalışmalar devam ediyor. Atlantik Eğitim Danışmanlık ile bu programı ortak düzenleyeceğiz. Bir çözüm ortağımız var. Bu beş yıldızlı oteldeki programa yüksek lisans öğrencilerini, doktora öğrencilerini, akademisyenleri bekliyoruz. E, bu programa kayıt olsunlar ve İstanbul seyahatini kaçırmasınlar. Avusturya'dan, Özbekistan'dan, farklı ülkelerden bana ulaşıp daha önce Türkiye'yi hiç görmedim, çok büyük bir heyecan yaşıyorum diyenler oldu. Avusturya başta olmak üzere kayıt yaptırıp heyecanla program gününü bekleyen meslek arkadaşlarımız da oldu. Bu ve benzeri yenilikleri, gelişmeleri, güzellikleri, müjdeleri sizlerle paylaşmış oldum. Bugün bir Mayıs, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı. Bu bayramdan dolayı da tüm emekçileri kutlamış olayım. Herhalde bir Mayıs kutlaması yapınca komünist olmam. Ben de bir emekçiyim. Sizin, bizim, gayret eden tüm emekçilerin emeklerinin boşa gitmemesi ve o emeklerinin karşılığını günü geldiğinde mutlaka almalarını temenni ediyorum. Ve son olarak Ramazan Bayramı'nın size, ailenize, tüm dünyaya mutluluk, huzur, barış getirmesini diliyorum. Bu bayramda bayram sevincini yaşayamıyoruz. Dünyanın bu kadar sorunları varken, dünyada yaşayan insanlar bin bir problemle uğraşırken bizim bayramı kutlamamız, çılgınlar gibi eğlenmemiz düşünülemez. Fakat bayram sevinci var. Bayram sevincini bu şartlar altında şöyle düşünüyoruz. Derdi olanların dertlerine ulaşalım. Sorunu olanların sorunlarının çözümünde yardımcı olalım. Hayatta yol yürürken zorlanmakta olanlara yol arkadaşı olalım. Onlar da bize yol arkadaşı olsunlar. Dertleri paylaşalım ve azaltalım. Sevinçleri paylaşalım ve çoğaltalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizimle kalın. İyi kalın. Kalın sağlıcakla.